Kurbanlıkları. Bir ışığı görünce koşuyorlar işte. Ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsunuz? Acıktınız mı? Acıktınız. Şey mi? Çıkış yasağı geldi mi size? He? Çıkış yasağı geldi mi? Çıkamıyor musunuz? Tamam. Olsun. Gel bakayım sen de gel. Gel. Aç uyumayın. Bugün pazar. Bismillah. Hı. Hı. Şimdi sabunla yıkadım. He. Gel. Gel. Kavga etmeyin oldu mu? Kavga etmeyin tamam. Gel. Gel anneciğim gel. Gel. Kusura bakma bunları ancak bu şekilde verebiliyorsun. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Hı. Daha hiç yaklaşmadık ona. Bir yıldan fazladır beraberiz. Hah, tamam. Hemen. Hadi bakalım. Bugün pazar. Sanki böyle şey var. Kar havası var. Bu ne lan? Bu ses sahipli çoban köpeğine <laughs> benziyor. Hadi kuzularım. Geceniz iyi olsun tamam. Ha. Kıtır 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 yiyin. Ha tamam. Hadi Rabbim emanetsiniz kuzularım.
Oh, oh, oh. Çamura bak, çamura. Dur. Korkuttunuz beni, durun. Korkuttunuz. Hı. He. Ne oldu? Hı? Hı. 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 Dur, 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 dur. Acıktınız. Hı. Gel. Hı. Gel, gel. Gel sen buraya gel. Gel. <laughs> Şey, hey, ne oldu? Ne oldu? He. Ne oldu? Çıktınız. Çıktınız. Çıktınız gayrı. Çıktınız gayrı. He. Çıktınız piyasaya. He. Ne oldu? E. Şunların güzelliğine var ya. Hatırladınız değil mi bunları? Hı. Allah'ım ne güzel yaratmış. He. Nerede ananız? He? Nerede ananız? Nerede? Nerede ananız? He? Ananız mı bellediniz beni? Cabul cubul ananızı emiyorsunuz. Siz aşağılık dersiniz. He? Ne? Gel, gel danaları. Yok değil. Sıkıştırmadan ye. Hı. Hı.
Bugün pazar. E, yetişemedik, yetişemediğimiz yerlere e, sizi damıştırırım sizi. Gelirsem. Hıt! Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsunuz? He? Ha, ne diyorsunuz? Yok bunlar değil. Heh. Hı. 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 Aferin size. Yok kızım yok. Hı. Hı. Tut.